Ben çok acıktım. Ay çok acıktım.
Ay zıkkım ye. Ay zıkkım ye.
Ay ne var be? Yol acıktırıyor insanı işte. Ne var yani? Bunu niye şey ettin şimdi sen?
Ay tamam peki tamam dök.
Kız, kız şurası kamyoncu lokantası var.
Tamam.
Bu ne oğlum? Devam et, devam et. Oyununa bak. Kırık lan bunlar.
Ne vereyim?
Eh. Başlangıç olarak biraz saygı olabilir mesela. Bu ne ayol? Ulusa sesleniş gibi. Askerliği beraber mi yaptık? Aa. Spa. Menü ver bana.
Ne menüsü be abi? Bak kuru fasulye, pilav, musakka, İzmir köfte. Beni bozmaz biraz beklerim derseniz ızgara köfte olabilir.
İhtimal dahilinde yani.
Mukadderat yani. Hangisinden vereyim?
Ama ne bileyim. Ver işte bir şey. Aa yiyelim şunucuk da.
Sen hangisinden istiyorsun abi? Şu beyefendi var ya, onun böyle kurusundan. <laughs> Yani kurusundan sizi kastetmedim. <laughs> O anlamda kuru fasulyesinden. Ondan alırım. Kuru fasulye. Hı hı. Selam.
Aleykümselam.
Selam.
Aleykümselam.
Selam.
Aleykümselam.
Uzun yol yapıyorsunuz ya. Yorucu oluyor değil mi?
Ne oluyor tabii.
Bana bak. Kıçını başını sağlam tut. Elini ayağına dikkat et. Aa.
Ama ne var, ben arkadaş olmaya çalışıyorum. İnsanlarla kaynaşıyorum.
Bana bak. Şu an yanında ben olmasam nice olur halin senin diyerekten.
Karacaoğlan mı kaçtı senin içine bir? Pastoral ortam falan bir bozdu seni sanki. Ha? Ha, anladığım kadarıyla bunda soğan yok. Göremiyorum. Kardeş, bir soğan getir de kırak da yiyek.
Kırak yiyek ne ayol?
Ne var be? Halkımla bütünleşiyorum. Sürekli bir eleştiri. Bıçağa gerek yok. Kırıp yerik.
Kalsın o bıçak. Ben birazdan bu dangalağı üçe böleceğim.
Bırak kalsın bakalım. Bırak kalsın, yapabiliyor muyum? Buyurun. Bu soğanı size yan masadan <laughs> gönderdiler.
Muzaffer Efe! Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun bakayım sen? Bunlar bizim misafirimiz lan.
Tanıyor musunuz bu lavukları?
Lan bunlar bizim misafirimiz. Geç otur bakayım. Affedersiniz.
Vuracak mıydın beni?
Ne?
Evde diyorum. Hani kafama silah dayadın ya.
Hayır. Peki ya sen? Beni terk edecek miydin?
Bu arada ben Ercan.
Memnun oldum.
Ben de Hamit. <laughs> Arkadaşlar kısaca Hamido derler. Bu arada sizin isim?
Ee, ben Nurten.
Nurten derken?
Şimdi e, bizim ailede benden önce hep kız olup duru. Orada babam da e, şey deyip duru. Şimdi bir, bir tane daha olursa o zaman adını <coughs> Nurten e, deyip durun diye.
Buralarda böyle tatlı, şirin, küçük, lüks, büyük falan böyle kalacak bir yer var mı? Otel falan?
Aman ne bileyim Kaan.
Ayıptır lan. Şimdi buralarda pek gece yatacak yer bulamazsınız bizim ormanda. Ama şu yanda ormanda küçük bir kamping yeri var. Eğer çadırınız varsa hemen yatıp kırılıp yatıp durursunuz. Ama bizim çadır yok. He. Hiç mühim değil. Şimdi bizim kamyonda çadır var. Biz kamyonda yatarız. Siz orada geçer yatıp durursunuz.
Çok sağ ol Nurten kardeş.
Biz büyüklerimizden şöyle bilip dururuz. Yemeğin yarısı yatağın tamamı misafirindir.
<laughs>